Herkesi uyandır çabuk, hadi. Kalk, kalk. Komutanım, saatler yine ileri mi alındı? saatte altı olmamış. Demek ki geç bile kalmışız Gökhan Efendi. Hadi, herkes atlasın yataklardan. Yoksa gelirsem hepinizi tek tek atarım. Kalk, hadi. Şşş, nedir bu böyle? Hemen tüsleymenin gazabı, ikinci perde. Ferit, Vedat, ya kime söylüyorum ya? Kalksanıza. Ha, yandım anam. Hava taarruzu. Kimyasal silah kullanıyorlar. Helal. Kes şu hadi. Kalk hadi. Kalk. Ya, ne oluyor böyle sabah sabah ya? Ne olacak? Üzerinden koca hafta geçti. Levent Üstemi'nin siniri hala geçmedi. Bana bakın. 15 dakika içinde herkesi iç görmek istiyorum. Geç kalan eğitim alanına sürünerek gelir. Hadi. Daha ne kadar sürecek bu böyle ya? ya? Abi her sabah her sabah spor mu olur abicim ya? Onu serserilik yaparken düşünecektiniz. Yeteri kadar anlayış gösterildi size. Komutanım, böyle komutanımız geliyor. Karargah destek bölü As! Asıl! Karargah destek bölüğü sabah istimasında bir az subay 70 erbaş verle ve emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım. Sağ ol başçavuşum. Sağ ol. Buraya bak. Sağ ol. Ee, şey özür dilerim komutanım. Hep nasılsın askeri diye sorardınız ya. Ondan. Adam olana hatır sorulur. Vedat, Gökhan, Şakir, Cemal. ikinci ve emre kadar Şarjı cezalısınız. Görev listeleri kağıtta yazıyor başçavuşum. Gerekeni yap. Emredersiniz komutanım. Oğuz, Baybars, Ahmet, su deposu temizliği. Vedat, Şakir, Naci, Gökhan. Toprak havalandırma. Ne o beyler? Ağrınıza mı gitti? Ne tepeciniz kaldı ne yapmadınız serserilik. Bu cezalar size az bile. Hamza, Kadri, Talat, Antika temizliği. Allah bu cezalar koymuyor. İstesin bütün alayı temizleyelim. Ama yeter ki affetsin bizi. Ya istersen mahkemeye versin ama bize böyle bakmasın. Bunlar iyi günlerimiz. Esas duyduğum başımıza gelirse yandım. Şşt bu. Ne oluyor ya? Abi çıkart ağzındaki baklayı. Ne oluyor lan? Askeri mahkemeye mi çıkıyoruz yoksa? Ya geçen alay komutanı yoktu. Tahir Yüzbaşı'nın yanına yemek kontrolü için çıktık. Bizim bölüğü dağıtmaktan bahsediyorlardı. Hadi canım ya. <laughs> o kadar da değildir herhalde. Ha? Yaparlar mı yaparlar. Yemediğimiz halk kalmadı. Vallahi beyler kendi adıma. Ben bu yaştan sonra başka birine komutanım falan diyemem ha. Ne yani? Başımıza eve komutan mı getirecekler? İstemem ben. Abi vallahi bizi yüzümüzde de oldu be. O kadar iyi davrandı. Yeri geldiğinde babalık yaptı. Ama biz susuz Kıymetini bilemedik adam. Hepsi benim yüzümden oldu. Ben olmasaydın ne tefeciye gidecektiniz ne de bunlar başımıza gelecekti. Yok be Kadir abi. Sana gelene kadar biz ne haltlar edip bir bilsen sen bile sopalarsın bizi. He, öyle valla. Hadi ben sevimliyim ne yapsam hoş görüyor. Alttan alıyor tamam. Çok üst üste geldi be. Ya bir yolu bulup gölü de almak lazım. Ya çok üzdük Levet Üstü'ye çok. Hadi biz gidelim toprağı havalandır buraya. Görüşürüz Kadir abi. Kolay gelsin buradanlar. Eyvallah. Eyvallah sağ ol.